Akciğeri iyi değil, ultrasonda da toplamıyor.
Hastalarla direkt koronavirüs hastalarıyla iç içe yaşıyoruz ve tamamen koruyucu önlemlerimizi alarak, e, gerekli ekipmanlarımızı giyerek hastalarla birebir tedavilerini sürdürüyoruz.
En üst katta o ara yoğun bakımda çok...
Hiç bilmediğimiz, alışık olmadığımız bir süreçten geçiyoruz her akşam. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bize rakamlarla Türkiye'nin kovid on dokuzla mücadelesini anlatıyor ve bu mücadelenin en ön saflarında görev yapan sağlık çalışanları. Onlar yoğun bakım servislerinde nasıl bir mesai geçiriyor? Bezmialem Vakıf Üniversitesi Hastanesi'nin yoğun bakım servisinin hemen önündeyiz. Anesteziyoloji ve Reanimasyon Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Kazım Hocam yanımıza. Birazdan sizin verdiğiniz mücadeleye çok yakından tanık olacağız hocam. Biz sizlerin özverili ve bu son zamanlarda gündüzünü gecesine katıp çalışan halinizi, yüzlerinizde izleri çıkan maskeleri görüyoruz. Ama içerideki ortam çok daha farklı.
Her biri ayrı bir hikaye bizler için, her hastamız açısından öyle ama çalışanlar açısından baktığımızda da aslında böyle çok ilginç ben notlarım var günlük tuttuğum. Böyle filmlere konu olacak dramlar da var, ayrılıklar var, hastalıklar var, çalışanlar açısından söylüyorum. Ama bütün bunlara rağmen bu hizmetler aksamadan devam ediyor. Burada alt yoğun bakımda, üst yoğun bakımlarda ve servislerimizde hastalarımıza en iyi hizmet en üst düzeyde verilmeye çalışılıyor.
Şimdi sizin zihninizde çektiğiniz fotoğrafın detaylarını hem bizler hem de izleyicilerimiz görecek. Yoğun bakıma gireceğiz ama elimizi kolumuzu sallayarak değil elbette. Buyurun hocam. Birazdan hastaları, tedaviyi, tedavinin aşamalarını sizlere anlatacağız ama oraya girmeden önce koruyucu kıyafetlerimizi giymemiz gerekiyor. Onun için de bu odayı kullanacağız.
Musun?
Hocam evet, e, biliyorsunuz ameliyathanemiz kapalı hocam. Onun için e,
kovid on dokuz tedavilerinin yapıldığı yoğun bakım ünitesine giriyoruz.
Sayımız dolayısıyla belki arkadaşların da büyük fedakarlığıyla yirmi dört kırk sekiz çalışıyoruz. Yani bir hekim arkadaşımız, hemşire arkadaşımız, portör arkadaşımız gelip yirmi dört saat çalışıyor ve kırk sekiz saat dinlendikten sonra tekrar geliyor.
Biz bu süreçte sağlık çalışanlarının hayatımızdaki önemini, onları nasıl özveriyle çalıştıklarını çok net bir şekilde gördük. Burada da aynı şekilde o yoğunlukta çalışılıyor değil mi hocam?
Ee, yani normal mesaimiz bundan aslında çok az değil. Yoğun bakımlar hep yoğundur. Ama burada belki size giydirsek daha rahat anlayacaktınız biz. N doksan beş maskesi, üzerine bir cerrahi maske, üstüne bir de tulum giyip içeride hastaya bakımı verirken inanılmaz zordur bu. Nefes almak bile zordur. Ve bu ortamda yirmi dört saatlerini geçiriyor bu arkadaşlarımız.
E, risk, bulaş vesairesini katmıyoruz tabii. Arkadaşlarımızın büyük fedakarlığı söz konusu gerçekten burada.
Buradaki sağlık çalışanları şu an benim taktığım maskeyi takıyorlar. Gerçekten oldukça sıkı hocam. Nefes alma konusunda böyle derin nefes almaya çalışıyorum. O maskeden kaçınanlar aslında e, daha da dikkatli olmak zorundalar, öyle değil mi? Hani bunlar laf olsun diye söylenen şeyler değil. Sizin buradaki mücadelenizi de gördükten sonra.
Yok, biz bunu çekeriz. Hastalarımız için hakikaten işimizin de parçası bu. Bu fedakarlığı yaparız. Yeter ki hastalarımız iyi olsun diye düşünüyoruz. Aslında hastaların çektiğini onların ağzından dinleyince o süreçlerin çok daha ağır ve travmatik olduğunu görüyoruz. O yüzden ısrarla söylüyoruz. Lütfen kurallara uyalım, evde kalalım, izolasyon süreçlerine uyalım diye.
Maskeniz kaç saattir yüzünüzde?
Ee, sabah ilk geldiğim saatte taktım. Yani saat ortalama yedi buçuktan beri yüzümde. Ee, aralıklı olarak yemek molasına çıktığımızda e, ya da hava almak için aşağı indiğimizde çıkartıyoruz. Onun harici full yüzümüzde.
Hakikaten ülke olarak sağlık alan ciddi yatırımlarımız vardı. Bir de sanki çalışma şartlarımız bizim Avrupa ülkelerinden çok farklı. Örneğin bizim buranın aciline günde bin bin beş yüz arasında hasta geliyor. Yani bin beş yüz hastayı kaldırabilen bir acil ünitesi her türlü ağırlığı kaldırırdı zaten. Yani e, her zor şarta alışmış bir altyapımız vardı aslında. Yoğun bakımlarımız da öyle gerçekten. E, Bakanlığın da bu konuda ciddi organizasyonu olduğu, hem İl Sağlık Müdürlüğü'nün hem Genel e, Sağlık Bakanlığı'nın hiçbir zaman e, koruyucu ekipman konusunda da, siperler konusunda da eksiklik duymadık. Zaten e, tıbbi cihazlar konusunda da altyapımız oldukça sağlam. Bu konuda da hiçbir zaman Batı'da gördüğümüz o görüntüleri vermedik. Bu konuda da çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum.
Hastaların iyileştiğini görmek zaten en büyük motivasyonumuz burada. Hani bir insana dokunabiliyorsak, bir insanı iyi edebiliyorsak zaten bizim için olabilecek en iyi şey. Evet, çok zor koşullar altında çalışıyoruz. Şu anda şükür ki ekipmanımız sağlanabiliyor. Hani yeterince ekipmanımız var. Yani daha gönül rahatlığıyla giriyoruz ama bu bize bulaşmayacağı anlamına gelmiyor tabii ki.
Hani gençler biraz daha rahat hareket ediyorlar, bir şey olmaz gibisinden ama bu yanlış algıyı da yıkmak gerekiyor. Her yaşı etkileyebilen bir şey. Yani genç bahsettiğim hastaların komorbiditesi dediğim ek bir hastalığı da yok. Hiçbir ek hastalığı yok. Ama yoğun bakımda şimdi. Ee, immün plazma ile o hastamız da gerçi görüntülerini belki taburcu ederken vereceğiz ama oldukça düzeldi. Çok kritik bir seviyeden geldi. Çok şükür iyileşme e, süreçlerinde özellikle son bir haftada çok daha rahat gözleyebiliyoruz. Bu konuda da e, biz de hem ümit var oluyoruz hem de hastaları her gün bir iki hastayı taburcu ettikçe de hem ekibimiz hem de bizde çok daha yüksek moral değerler oluyor.
Buradasınız, bu mücadelenin bir parçasınız ama eve gidince de artık toplumsal olarak evinizdeki bireyler için, apartmanınızdaki insanlar için, herkes için dikkatli olmak zorundasınız, değil mi?
Kesinlikle birçok arkadaşım gibi ben de evimi ayırmış durumdayım korumak için. Aynı zamanda binaya girdiğimiz zaman da maske konusuna çok daha hassasiyet gösteriyoruz. Hem asansörde hem koridorlarda. Açık havada da maskemizi çıkartmıyoruz tabii ki ama bina oraların havalandırması biraz daha sıkıntılı olabileceği için biraz daha dikkat edilmesi gereken yerler, özellikle asansörler.
Ama dediğim gibi yani bu şu anda alınan sadece tedbirlerle ilgili bir şey değil. Bu sağlık alanına yaptığınız yatırımlarla ilgili bir şey. Bu altyapınız olmasa bunu kaldırmanız mümkün değildi zaten. Ama altyapı sağlam olunca, bir de izolasyon süreçlerine uyunca, bu taşmalar olmayınca çok rahat üstesinden gelebildiğimizi düşünüyorum.
Ee, yani biz burada çalışırken özellikle manevi doyumu çok sağlıyoruz iyileşen hastalarımızda. Hani hasta iyileştirip çıkardığımızda veya hastanın kliniğinde herhangi bir iyileşme olduğunda bizim yaşadığımız mutluluk zaten tarif edilemez.
Biz yavaş yavaş yoğun bakım servisinden ayrılacağız. Buradaki çalışmaları çekim dakikalarımız boyunca, çekim devam ettiği sürece aksatmadan e, ve hasta mahremiyetine dikkat ederek Kazım Hoca'nın da e, direktörlüğünde, yardımcılığında yaptık. Biz yavaş yavaş yoğun bakım servisinden ayrılacağız. Buradaki sağlık emekçilerine kolaylıklar dileyerek elbette kıyafetleri çıkaracağız. Bu giydiğimiz kıyafetleri bu maskelerle yaklaşık yirmi dakikadır e, bizim yüzümüzde, kameraman arkadaşım Uğur Tüney'de de aynı şekilde bonelerimiz, maskelerimiz. Hem nefes alırken hem hareket ederken konuşurken bile zorlandığımız bu maskelerle saatlerce kalıyorlar ve yüzlerinde o yorgunluğun iziyle aslında evlerine dönüyorlar. Dönebiliyorlarsa çoğu evini ayırmış durumda. Dediğimiz gibi bu Türkiye'nin bir mücadelesi, dünyanın bir mücadelesi. Dolayısıyla hepimiz dikkat etmek zorundayız. Sağlık çalışanlarının evlerine daha çabuk dönmeleri ve daha sağlıklı olmaları için evde kalmak zorundayız diyelim. Yavaş yavaş başladığımız noktaya tekrar çıkışa gidelim.
Akciğeri iyi değil, nitrasyonları da toplamıyor.